Evet başkanım, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabah. Kayalı'dan selamlar, saygılar. Herkesi doğaya bekliyoruz. Konya Dağcılığı İl Temsilcisi. Hadi gel.
Bir indiydik ya, ben öyle hatırlıyorum.
Abi soldan çıksan var ya şey. Uğur abi. Bak soldan bak daha rahat yer var.
Kar var orada da.
Ama ağaçtan güç alırız hocam.
Gel. Gel. Gel çık.
Buraya çıktık mı tamam zaten.
Tamam.
Zirvedeyiz.
Evet başkanım.
Evet.
Evet hocam, tebrikler.
Zorlu bir çıkış burası. Zorlu tırmanış burası. Ekip de bayağı bir zorlandı. Çıkmaya devam ediyoruz işte. Kış işte. Zorluk da olacak, iyilik de olacak. Yürümeye devam işte.
Evet.
Görüşmeye devam.
Hüseyin Turan hocamın bir özelliği var. Hiçbir zaman hiç kimseyi yolda bırakmaz.
Ki yolda bırakmayız Allah'ın izniyle. Evet. Evet.
Evet hocam.
Merhabalar.
Merhaba. Nasılsınız hocam?
Güzel, zor bir parkur. Ama sonlandırıyoruz yavaş yavaş inşallah.
İnşallah hocam. Evet Vahit hocam.
Evet hocam. Ekip.
Yine soğuk bir gün. Sizinle
Ayaz Ayaz.
en son yine soğuk bir günde tırmandık. 2021'i soğuk bir günde kapattık hatırlarsan.
Hangi dağdı ya?
Hangi dağdı? Geç Hasan Dağı, Hasan Dağı doğru.
Hasan Dağı mıydı? Ha doğru. Hasan Dağı'ydı. Ama burada 70 santim var.
Hasan Dağı.
Yılların dağcısı. Evet hocam.
Serdar Hocam, bugün Erenkaya Göleti'nin oradan farklı bir rota denedik.
Haydi Halil abi. Arkadan destek vereyim mi?
Kar çok güzel. Çok güzel kar olmuş buraya. Son metrelerde biraz zorlandık ama güzel oldu. Dağcılık tabii hepsi olmak zorunda. İyi pazarlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, zirvemiz burada tamamlandı. 2100 metre. İşte yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Şimdi az sonra inişe geçiyoruz. İnşallah kazasız belasız zirvemizi tamamlamış olacağız. Herkesi doğaya bekliyoruz.
Sağ ol. Aman Allah'ım. Bir dağcı bayıldı. Akabinde bir dağcı daha mı bayılacak? Yok.
Benim baton nerede ya?
Al
Ha, o benim.
Büyük ilaç profesörümüz.
Doğan hocam.
Evet. Soğuya daha fazla.
Baktı ya altına. Daha yeni oturuyoruz. Yol şey buldum geldim. Oraya ineceğiz aşağıya.
Tamam hocam. Hocam bekleyin de bari.
Öyle fark etmez hocam ya.
Bayrak güzel görünsün.
La bir kas bende mi var la burada?
Böyle
Evet.
He?
Yok. Öbür tarafa çevir abi. Öyle değil mi hocam?
Aha evet.
Şöyle bakayım abi.
Zirvemizi yaptık. Kazasız belasız. 11 tane dağcımızla birlikte güzel bir tırmanış oldu. Herkese teşekkür ediyorum. İşte doğa aşkıyız. Seviyoruz. Kış, yaz demeden her hafta dağlardayız. Herkesi doğaya bekliyoruz. Kahve köşelerinden, kötülük köşelerinden uzak kalın.
Beni yakından çeker
Doğaya gelin arkadaşlar. Bizim derdimiz bu. Herkesi doğaya alıştırmak. İnşallah elimizden gelen neyse onu yapmaya çalışıyoruz. Sizleri seviyorum. Doğaya bekliyorum. Konya Dağcılığı İl Temsilcisi.
Sağ olun hocam.
Allah Cenab-ı Allah diyor ki yarattığım şeyi gezin, ben de hamdi sena yapın diyor. Evet dağdayız abi.
Yeni bir dağcımız inşallah bundan sonra gelecek.
güzel, İnşallah hocam.
İsmim Lütfiye. İlk dağ yolculuğumdu benim de.
Maşallah.
Zorluydu ama başardım.
Evet.
Hocamızın da sayesinde teşekkür ederim.
Şey değil. Elimizden gelen neyse onu yapıyoruz.
Evet.
Kimseyi de dağla bırakmaz.
Gözünüz korkmasın.
Korkmasın Allah'ın izniyle. Madalyayı hak ettin sen.
Hadi, Teşekkür ederim.
Tamam mı?
Sağ olun.
Aşağı ineceğiz bana unutturma, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Vallahi iyiymiş.
İlk gelenlere bile
İlk seferde böyle kıskandım ben şimdi ya.
Bu dağcı, siz dağcı değilsiniz ki ya.
Ben şimdi Kıskandım ben şimdi ya.
Bu dağcı. Evet.
Neyse ileride.
Abi sen öne geç.
Evet.
Evet abi.
<laughs>
Güzellik bu işte. Doğa bu. Kış bu. Kış tırmanışı bu işte arkadaşlar. Görüyorsun. 1,5 metre kar var burada. Evet. Şunu çekiyorsun değil mi? Evet. Uğur abi de şöyle çek şöyle bir. Şöyle bir tut.
Evet abi, evet abi.
Ha. Şöyle ha. İşte bu.
Daha bu abi, daha bu abi.
Evet.
Bu kar abi, kar.
Evet kar.
Kar abi.
Evet.
Hemşerim şöyle yapayım da fazla gözüksün. 2 metre kar var görüyorsunuz, boy verdim. Bereket olur inşallah.
İnşallah.
Selamlar.
Merhaba hocam.
Çok güzel, çok keyifli.
Evet. Taner hocam.
Merhabalar. Merhabalar. Tam 1 metre kar var. İnişimize devam ediyoruz.
Evet. Furkan hocam. Aman. Evet hocam, hızlı bir geliş. <laughs> Maşallah.
Ha, şurada kaya var.
Aman.
Var, şurada kaya var. Evet Serdar.
Evet. Doğan hocam. Oo, hareket güzel.
Harika bir hareket güzel.
<laughs>
İniş harika.
Evet, Feride efsaneler.
Kabakçı Serdaroğlu.